Günaydın.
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 Günaydın. Günaydın.
Ne oluyor ya?
Maşallah.
Allah sahibine bağışlasın valla. Amin.
Sen kimsin lan?
İsmail.
Ne İsmail? Babamın en sevdiği. Sen niye bunu giydin lan? Çıkar çabuk bunu. Çıkar.
Tamam abi ne kızıyorsun ya? Tamam çıkartıyorum.
Çıkartma kardeşim. Ne yapıyorsun? Niye böyle çıplaksın sen? Geç şunun üstüne çıplak çıplak gelmiş kaslarıyla sarı sarı. Kapat şunun üstüne. Ha? Lan böyle de çok tatlı oldun. Bırak. Sarı. Tamam. Şimdi bunu sana kim verdi? Kim giydirdi sana bunu?
Sen dedin ya Özgür abi.
Vallahi mı?
Başta bir kargaşa oldu aslında. Sen ilk önce adına Akif dedin. Sonra Özgür dedin. Sonra hem Akif'im hem Özgür'üm dedin. Bana da istediğin gibi seslen İsmail'cim dedim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Al işte. Hepsi senin başının altından çıkmış yine.
Yok Almila ablacığım. Alakası yok.
Sen beni nereden tanıyorsun be?
Ben hepinizi tanıyorum ki. Sen yoga öğretmenisin mesela. Kainat ablam oyuncu. Hoş, onu televizyondan daha evvelden tanıyordum tabii ki.
Canım ya.
Şebnem,
Sakın bana abla deme, senin gözünü oyarım sarı.
onu dün gece de söylediğin için sana isminle hitap ediyorum.
Aferin. Bu çocuk bizi tanıyor, yalan söylüyor olamaz.
Niye yalan söyleyeyim ki?
Sen bana eğer istersen ismine hitap edebilirsin yani. Bana da.
<laughs> Değil mi? Yok ya yok, abla güzel. Orada kalalım.
Bence de kardeşim. Arsız. Sen burada bekle. İkisi de sarı ya. Çok hoş değil mi? Otur şuraya. Otur.
Tamam mı?
Anlat ne oldu ne bitti.
Abi dün gece ben eve gidiyordum, tamam mı? Modada yürüyordum böyle kızı sesinden aşağı doğru. Hani çay bahçesinin ilerisinde ya benim ev.
Senin evi nereden bilelim sen? Niye adresini veriyorsun kızlara evin?
E biliyorsun tabii abi. Tam kapının önünden aldınız ya beni.
Ben mi aldım?
Yok, Selim abi aldı.
Hayda.
Abi siz şimdi tartışıyordunuz, tamam mı?
Kimle? Özgür'le mi?
Yok, Şebnem'le. Sokağın ortasında durmuşsunuz. Şebnem birden indi arabadan oynamaya başladı. Oynarsın oynamazsın, oynarsın oynayamazsın. Bir baktım hepiniz birlikte oynuyorsunuz.
Bir yarım saat falan oynadık öyle sokağın ortasında. Abi şunu çıkartayım, çok sıcak oldu be.
Saçmalama canım kardeşim. Çok yakıştı.
Tamam abi tamam. Her neyse. Ondan sonra tamam dedim yani. Size doyum olmaz, ben artık eve kaçayım. Bırakmam diye tutturdunuz.
Biz mi? Öyle hepimiz.
Yani başta Selim abi olmak üzere hepiniz vallahi. Ben de baktım şeker gibi insanlarsınız. Geleyim dedim yani. Hoş gelmeseydim de kolundan tutup zorla getirecektiniz ya. Orası ayrı.
Ya ben bir şey merak ediyorum. Biz bu kadar kişi nasıl o arabaya sığdık anlamadım.
Biz Özgür abiyle taksiye bindik. Siz arabayla geldiniz abim.
Yılışma hemen.
Baksana oynadınız falan diyor. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum buna dair.
Ben de.
Ben de.
Bir şey soracağım İsmail'cim, çocuğum. Müfit abi de bizim yanımızda mıydı?
Yoktu.
Müfit abi de mi tanıyorsun sen şimdi?
Yani ismen. Dün gece bayağı bahsettiniz hakkında. Ya bekarlığa vedadan falan bahsettiniz. Ama ne yalan söyleyeyim kendisini görmedim.
Biz ne yaptık? Adamı sokakta falan mı bıraktık acaba geçerken?
Evden beraber çıktığımız ne malum?
Ya bir şey soracağım. Başka bir şey dedik mi biz Müfit abi hakkında falan hani?
Yok. Belki dövmecide bıraktıysanız orasını bilemem tabii.
Ne dövmecisi be?
Dövmeci ne alaka ya?
Bizim dövmecide ne işimiz olur ki?
Yok değil mi?
En azından dövme yaptırmamışız oğlum. Bir de öyle düşün.
O kafada neler yaptırırdık var ya.
Bunlara bakmak istersiniz belki. Bu arada dövme de yaptırmışsınız. Gelince söylediniz. Selim abinin telefonunda fotoğrafları duruyor.
Benim telefonumun şarj...
Kainat ablanın telefonunda da var.
Hayır ya.
O zaman...
Özgür!
Gitmez hiçbir şey hayatında. Kayüz olmaz.
Selim!
Bana ne yazıyor?
Boş boş
Şebnem!
Yapma.
Gerçek mi bu? Çıkmaz mı?
Ne bileyim ben be!
Yok Hint kınası gerçek işte, kesin gerçek ya.
Ya Selim'ciğim şu an ne düşünüyorum biliyor musun? Şimdi bir 5-10 sene sonra bizim kızımız Selin Şebnem Junior sorduğu zaman babacığım neden göğsünde Almiloş teyzemin ismi yazıyor diye nasıl cevap vereceksin çok merak ediyorum.
Ha ha, çok komik Şebnem.
Biz nasıl yaptık böyle bir şey ya?
Sende sıkıntı yok zaten canım. Her erkek göğsüne Şebnem yazdırmak isteyebilir.
Olacak iş değil.
Hayır zaten benim açımdan hiçbir sıkıntı yok. Çünkü biz ayrıldığımız için kendisiyle. Artık sen gider Kainat isimli bir sevgili bulursun kendine.
Ne alakası var? İnternete yazıyorsun sadece bizim Kainat çıkıyor. Fatma mı bu? Kaç tane var?
Ya! Ne alakası var? Ben niye öyle bir şey yapayım diyeceğine senin şu dediğine bak be.
Hani biz ayrılmıştık ha?
Arkadaşlar! Bak yine 8 saattir boş boş konuşuyorsunuz. Asıl konumuza dönelim ya. Müfit abimiz kayıp, benim eniştem.
O zaman dövmeciye gideceğiz mi?
Yani gidin ama bana birlikte gitmediğinizi söylediniz.
Ya bu niye her şeyi biliyor ki ben?
Aa, dur dur. Fotoğrafların birinde dövmecinin ismini görmüştüm ben.
Aa.
Hah, buldum. Red Dragon Tattoo. 216 bu taraftaymış.
Şey dediğim o ya, Barlar Sokağı'nın arka tarafında.
Ne bileyim Şebnem, hiçbir şey hatırlamıyoruz ki. Hadi hadi.
Hadi.
Almila, adını değiştirirsin. Çok kolay. Beraber.
Tamam. Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Şimdi merhaba.
Ayhan. Oğlum nerelerdesin sen?
Yok, benim adım Akif. Ama arkadaşlar arasında da Özgür.
Lan oğlum kaç yaşına geldin hala dalga dümen peşindesin ha. Deniz'le Barış nerede? Geliyor mu onlar da?
Deniz'le Barış buraya mı geliyormuş? Onlar kim?
Abi, bunlar dün gece olay çıkaran arkadaşlar.
Lan! Ne arıyorsunuz siz yine burada?
Yakın zamanda başına bir kaza geldi, ara sıra aklı gidip geliyor. Kusura bakmayın şimdiden.
Sizi unutmak mümkün mü? Ne istiyorsunuz siz yine?
Aha, geldi aklı.
Biz aslında bir şey danışacaktık da.
Danış.
Bu. Tam olarak nasıl oldu?
Ha. Ha. Güzel soru. Önce bu arkadaş yaptırmak istedi. Sonra siz ikiniz sabaha kadar didişip tartışmaya başlayınca...
Bir tanemin adını aha tam buraya böyle kalbimin üstüne kazıtacağım da nereye kazıtacağım?
Yalnız çok fena orta yapıyorsun şu anda.
Seni gebertirim.
Kes!
Ay nereme kazıtırsa kazıt. Hiç umurum değil. Hop.
Canımı sıkma benim be ya.
Ya Almila'cığım bak, lütfen öyle deme ya. Sen bunun gibi bir adamı bulmuşsun. Değil mi?
Gel canım benim.
Mua.
Oh.
Mua.
Hayırdır?
Hayır canım hayır, sen böyle sırtından aşağı boydan boya Şebnem yazdırabilir misin? Ha?
Aslında hiç düşünmedim ama.
Ya. Nerede düşüneceksin sen? Ayrıca bu uzun da tencere dibin kara, seninki benden kara.
Yalnız en sonunda laf bana geldi değil mi Şebnemciğim?
Sana geldik canım. Hey be, korkaklarda incek var.
Hey! <laughs> Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Onun korkuyla hiçbir alakası yok şu an küçük hanım. <laughs>
Neyle alakası var canım?
Ya şu an dövme yaptırmak istiyor muyum onu bilmiyorum. Yani olay isim yazdırmak da değil. Senin ismini yazdırmak da değil. Aslında konunun tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Ben birçok şeyi bilmediğimi fark ettim şu an.
Kıvır canım, kıvır.
Ya. Olay... Sus be! Ya olay düşünmekle alakalı tabii. Şişt, beni izleyin. Hazır mısınız? Soygun yapacağım. Eller yukarı! Eller yukarı! Eller yukarı! Bu bir soygundur. Yok lan, dövme yaptıracağım. <laughs>
Ya, şaka. Şaka yaptık ya. Hoppa.
Önce bir konuşalım bakalım. Aklında var mı bir şey?
Duyun da utanın. Bir de erkeğim diyorsunuz, utanın be.
O zaman bir dakika ya. Ben yazdırıyorum lan.
Ne?
Sen yazdırırsan ben de yazdırırım.
Aa, bir dakika be, bir dakika. Be ne oldu demin yazdıramam diyordun. Emin değildin, ne
Şimdi emin oldum belki.
Aa, oldu tamam oldu.
Abicim biz düşündük.
Duydum. Erkekler bu tarafa, kızlar bu tarafa çabuk. Hadi.
Aşkım
Gel. Buraya, buraya, buraya.
Buraya. Hiçbir şey kurcalamayacaksınız. Boyalarla oynamak yok. Çay, kahve, alkol hiçbir şey yok. Telefonlarla oynamak yok. Anlaşıldı mı?
Çok sert.
Tamam.
Ya.
Ya kardeşim, hadi biz yazdırmak istedik. Sen de yazdın. Ya niye yanlış yazıyorsun?
Ay ama bu kafayla üç seçeneği tutturması da bir başarı tabii, çok şükür.
Allah Allah! Ne yapayım? Sabaha kadar başında konuşup durdunuz. Kafam karıştı.
İyi de çıkmaz ki bu meret. Günaha girdim.
Ya lazerle çok iyi iş çıkarıyorlar. Sildiririz gider.
Olmaz, lazer yakar korkarım.
Bir dakika, bir dakika. Siz bunları kalıcı mı zannediyorsunuz?
Değil mi?
Gidici mi?
Niye ki?
En güzel soruyu siz sordunuz. Çıkar üstüne.
Dur bir dakika.
Ne oldu?
Acır mı?
Acır.
Emin miyiz?
Lan! Buraya şu kadarcık kızlar geliyor, bellerine tribal miribal dövme yaptırıyorlar, gıkları çıkmıyor. Koskocaman adamsın.
Ya! Sende de dövme var mı? <laughs> Var, hem de kocaman. <laughs> Portre yapıyor musunuz?
Hayır, portreye karşıyım ben. Ele yüze dövme yapılmasına da karşıyım. Gerçi ben isim yazılmasına da karşıyım ama sen şimdi bu ismi yazdıracaksın ya, 3-5 gün sonra gelip bu ismi sil, yerine Cemile yaz diye tutturacaksın, biliyorum ben.
Cemile kim be?
Ne bileyim ben Cemile kim?
Bağırmasana! Cemile kim? Cemile kim Selim? Yemin ederim bak şu an gerçekten gebertirim ya!
Ya ne yaptın be? Ya hayatım adam sarhoş belli ki kafası güzel. Senin sıkıntı yaratacağın konu sarhoş halde bana dövme yapması.
Tabii. Cemile gider, sonra yerine Ayşegül gelir. Ayşegül gider, Gonca gelir. Gonca gider, Papatya gelir. Sonra Papatya gider, Ayşegül yine gelir. Ayşegül hep gelir çünkü. Neyse biz işimize bakalım.
Harbi çapkın herifmiş ya.
Duydunuz zilin sesini Selim Bey. Hadi bakalım.
Vallahi ben sana yine aynı şeyi söyleyeceğim sevgilim. İstersen sen yine de yaptırma. La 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 la. Sevgilim ben sana yine aynı şeyi
Aşkım.
Aşkım.
Ben senin kararlarına karışmam. Ama acele etmeyelim. Acele etmeyelim.
Babam da mı Picasso'ydu, babam da mı Dali'ydi? Gel ablam gel, gel sanata gel.
Çıkar.
Kanar mı peki?
Kanar.
Bu buladım mı? Hı?
Özgürüm gitti Özgürüm. Kazam yetim oğlum, öksüz kaldı. Taşı toprağı.
Neyse. Fazla uzatmayalım. Hal böyle olunca ben de size geçici dövme yapmak zorunda kaldım.
Senin bana olan aşkın bu kadarmış işte.
Bu kadar ama ne alakası var? Adam anlattı. Sabaha kadar beni darlamışsın.
Yazıklar olsun.
Vallahi kusura bakma, ben çok sevindim yani gidici olmasına. Kalıcı olsa kafayı yerdim.
Ay tamam yeter. Mevzuyu çözdüğümüze göre arkadaşlar asıl meseleye dönebilir miyiz acaba? Sevgili tatu artist, sana bir sorum var.
Evet.
Biz dün buraya geldiğimizde yanımızda böyle uzun boylu, kır saçlı kır sakallı, tatlışko suratlı, 50 yaşlarında ismi Müfit olan bir adam var mıydı?
Hayır, hiç görmedim öyle birini. Siz onu en iyisi Yeşil Papağan'a sorun.
Kime?
Yeşil Papağan.
O nasıl bir hayvan ya?
Yeşil Papağan yav. Pavyon yav, Yeşil Papağan. Dün gece oradan geldiniz ya.
Aa, yok artık.
Daha neler, şaka mı canım, bu ne alakası var?
Kesin Özgür'ün başının altından çıktı bu. Başka bir şey olamaz.
İnşallah benim başımın altından çıkmıştır.
Yeter! Şimdi sevgili arkadaşım, bizim Yeşil Papağan'da ne işimiz varmış peki?
Allah Allah! Ne bileyim ben ne işiniz varmış? Gitmişsiniz işte.
Ya yeşil papağanı şimdi nereden bulacağız ya?
Ne bileyim ya, Aksaray Maksaray bakacağız işte, bir şekilde bulacağız o papağanı.
Özgür nerede?
Özgür! Özgür!
Lan! Getir şunu.
Özgür!
Daha başlamadım bile.
Ne yapıyorsun sen burada acaba?
Dövme yaptırıyorum kuzum.
İstemez demedik mi?
Ya o isim her türlü bu ele kazanacak.
Ben kazıyacağım onu bir ara. Özgür, hadi kalk abicim, işimiz var daha. Müfit abi bulacağız.
Madem işimiz var, o zaman kalkmam lazım yani. Kusura bakma kardeşim. Ama yoksa hayatta kalkmazdım ha. Yalnız ben hakkımı saklı tutuyorum, seni arayacağım.
Hadi abi, hadi, hadi.
Git hadi git. Sonra hallederiz.
Ah ya. Korktuğumu sanıyorsan ben korkmadım, tamam mı?
Ben onunla dişlerimi fırçalıyorum. Hadi gidiyoruz.
Git tabii git. Git. Hayat sana güzel. Oh ne ala. Karışanın görüşenin yok. Kimse bana sordu mu? Arkadaşım sen oğlun olsun istiyor musun diye sormadı. Sen git tabii. Oh ne rahat. Ben evde oturup akşama kadar bilgisayar oynamak istiyorum, tamam mı? Pijamalarımla evde yaşamak istiyorum. O pijamalar üstümde çürüsün istiyorum, anladın mı beni? Git tabii. Git. Hadi git.
Aynen çık.
Git tabii git.
Aynen çık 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 dedim sana. Çık. Abiciğim sana kolay gelsin.
Ayhan! Deniz'le Barış'a söyle arayı açmasınlar.
Açmasınlar. Açıyorlar hayvanlar. Ay, görüşürüz.
Git tabii.